Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Mesnevi Nuriye Katre kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nokta. Arkadaş, esbab ve vesaiti insan kucağına alıp yapışırsa zillet ve hakarete sebep olur. Mesela kelp bütün hayvanlar içerisinde birkaç sıfat-ı hasene ile muttasıftır ve o sıfatlar ile iştihar etmiştir. Hatta sadakat ve vefadarlığı darb-ı mesel olmuştur. Bu güzel ahlakına binaen insanlar arasında kendisine mübarek bir hayvan nazarıyla bakılmaya layık iken maalesef insanlar arasında mübarekiyet değil, necisül ayn addedilmiştir. Tavuk, inek, kedi gibi sair hayvanlar da insanların onlara yaptıkları ihsanlara karşı şükran hissi olmadığı halde insanlarca aziz ve mübarek addedilmektedirler.
Nelere dikkat etmiş <laughs> Allah Allah. Hakikaten. Şimdi tavukların hiç senden haberi yok yani. Kendi hallerindeler yani. Bir yemimizi veriyor, vermiyormuş. Umurlarında değil. İnekler de öyle. Ama köpekte diyor insana karşı bir şey var. Minnettarlık hissi var sanki. Buna karşı da ceza olarak diyor necis hükmünü almışlar. Ha? Evet, tavuk mübarek addedilirken değil mi? Köpek bir hakaret için kullanılan bir kelime olmuş yani. Üstad bunu sebebe bağlamaya yoruyor. Yani bize demek istiyor ki sebeplere bağlanmayın. Türkçesi bu yani. Bizim kediyle köpekle fazla işimiz yok. Değil mi? Alacağımız ders miyim yani? Evet. Bu da bize ders veriyor ki sebeplere bağlanırsa insan Allah muhafaza işte öyle olur yani. Köpek nasıl necil aynı addedildiyse esbaba bağlanan insan da öyle olur demek istiyor yani. Ha. Eyvallah. Evet. Yok tamam. Bu da bir dikkatimi çekti bir noktaya. Evet.
Bunun esbabı ise kelpte hırs marazı fazla olduğundan esbab-ı zahiriyeye öyle bir derece ihtimam ile yapışır ki
Ha. Zahiri sebepler yani rızkının zahiri sebebi sahibi ya onun. Değil mi? Ha, esbab-ı zahiriye. Yani biz de bir ağaca öyle bakacağız yani. Ağaç da bize esbab-ı zahiriye, nimet Allah onun eliyle bize veriyor değil mi? Onun elinde bir şey yok.
Evet. Var bilmektense tabiatperestlik çıkıyor yani. Esbabperestlik çıkıyor. Bunlar hep o tip şeylere ima var burada yani.
Evet. Münim-i hakikiden bütün bütün gafletine sebep olur. Binaenaleyh vasıtayı müessir bilerek
İnsan vasıta köpeğin rızıklanmasına, onu köpek müessir bildiği için yani sanki rızkı yürürmüş gibi sanki haşa.
müessir-i hakikiden yaptığı gaflete ceza olarak necis hükmünü almıştır ki tahir olsun.
Allah Allah. Necis hükmü alınca temizleniyor. Cezasını çekmiş oluyor yani dünyada. Bir hüküm gelecek şimdi. Devam et.
Evet.
Çünkü
Çünkü hükümler, hadler günahları affeder.
Tabii. Dünyada çekti mi cezasını ahirete kalmıyor. Bu da büyük nimet yani ya. Evet tabii.
Ve beynen nas tahkir darbesini gaflete kefaret olarak yemiştir. Öteki hayvanlar ise vesayeti bilmiyorlar
Vasıtalara ehemmiyet vermiyorlar.
ve esbaba o kadar kıymet vermiyorlar. Mesela kedi seni sever, tazarru eder, senden ihsanı alıncaya kadar. İhsan aldıktan sonra öyle bir tavır alır ki sanki aranızda muharefe yokmuş ve kendilerinde sana karşı şükran hissi de yoktur. Ancak münim-i hakikiye şükran hisleri vardır. Çünkü fıtratları sani bilir ve lisan-ı halleyle ibadetini yaparlar. Şuur olsun olmasın.
Yani yaptığı ibadetin ne olduğunu bilmezse de mesela saati misal veriyor ya. Değil mi? Saat <clears throat> bize vakti biliyor ama kendisi vakit nedir bilmiyor. Değil mi? Ama bize bir görev yapıyor. Şimdi her mahluk Allah'ı tesbih ediyor. Ama tesbihini bir kemalle bilmese de kime tespite bulunuyor, o zat nasıl bir zattır, sıfatları nelerdir, isimleri nelerdir, bunları bilmiyor da hayvan.
Evet.
Bilmiyor ama Allah'ı tesbih ediyor. Kendine mahsus diliyle. Bir de şöyle tesbih ediyor her mahluk Allah'a yani. Bir lisan haliyle ediyor. Bir de tesbih manası Allah'ın noksan sıfatlardan tenzih etmek yani. Hani şey buyuruyor ya İmam Gazali, daire-i imkanda daha ahsen yoktur. Öyle mi?
Evet.
Hangi mahluka baksan bu manada Allah'ı tesbih ediyor yani. Kedi diyor ki işte bundan da ileri kedi olmaz. En ileri kedi budur yani. Kuş diyor ki en ileri kuş budur. Allah tabii. Her hayvan, her bitki görev neyse onu en güzel şekilde yapmak üzere noksansız yaratılmış yani, noksansız. Evet. Bu tesbihtir işte. Güneşe baktın mı güneşe Allah nasıl tesbih ediyor? Noksandan tenzih ediyor. Güneşe bir noksan görebiliyor musunuz? Noksanlık güneşte. İşte güneş böyle olur. Onun tesbihi oluyor işte. Evet, tabii. Tesbihin manası bu.
Bir de lisan haliyle yapıyor. Bir de kendisi hakikaten yapıyor ama o Üstad diyor ya bir de melekler için aklı beşer anlamaz, melek olmayan bilemez. Çok güzel bir cümle. <laughs> Ben çok kullanıyorum, faydalanıyorum. Ben ne bileyim kedi nasıl tesbih eder, kedi olmayan bilemez. Ha? Bilemez mi? Evet. <laughs> Tesbihini kendi bilir. Ama var. Ama diğer iki manayı anlıyoruz yani. Lisan haliyle yapıyor. Bir, görevini yapmak, ibadet yapıyor. Bir de yaptığı işi noksansız yapmakla ve fıtratı noksansız olmakla Allah'ı tesbih etmiş oluyor. Tesbih o zaten. Hı.
Evet, kedinin mırmırları Ya Rahim, Ya Rahim, Ya Rahim'dir. Nükte, yine gördüm ki eğer her şey Cenab-ı Hakk'a isnat edilmezse bir anı vahitte gayri mütenahi ilahların ispatı lazım gelir.
Yani sonsuz ilahlar olacak ki, değil mi? Bir anda sonsuz ilahlar iş görecekler yani. Biri çiçek yapacak çünkü çiçek yapmak Allah'a mahsus. Biri nutfeyi alaka yapacak, o da Allah'a mahsus. İşte biri yiyilen gıdayı kan yapacak, o da Allah'a mahsus. Değil mi? Biri toprağı efendim bitki yapacak, o da Allah'a mahsus ilahir. Bunlar hep Allah'a mahsus işler yani. Ya, ufak işler değil. O zaman her şeyi Allah'a vermezse diyor, bir anda diyor, hadsiz ilahlar kabul edilecek. Biz anlarız hani yer tanrısı, gök tanrısı falan inanıyorlarmış eskiler. Bu ona benzemiyor yani. Strateji daha genişletti. Nihayetsiz ilahlar kabul etmek lazım. Tabii, haşa haşa. Evet.
Ve bütün zerrat-ı kainattan daha çok olan şu ilahların her birisi
Zerrat-ı kainattan daha çok ilahlar. Atomlardan daha çok.
bütün ilahlara hem zıt hem misil olması lazım geliyor. Ve aynı zamanda her birisi bütün kainata elini uzatmış tasarrufata bulunuyor gibi bir vaziyet alması lazım gelir.
İşte misil o zaten işte. Tamam mı? İkisi de haşa haşa halik, yaratıcı. Misil oluyor. Hem de zıt da ikisi de efendim ayrı sahalarda çalışıyorlar. <laughs> Haşa haşa.
Mesela bal arısının bir ferdini yaratan bir kudretin hükmü bütün kainata cari ve nafiz olması lazımdır.
Allah Allah. Öyle. Şimdi kainat çalışacak ki efendim söyleyeyim bahar gelsin. Bahar gelecek ki çiçek açsın. Su buharlaşacak efendim söyleyeyim buluta binecek, Erzurum'a gelecek, aşağı inecek ki o çiçekler olsun da bizim arı da bal yapsın. Bütün kainat arının arkasında olacak ki kainat arı bal yapsın da. Tek başına yapamıyor. Ha.
Evet.
Evet, mesela bal arısının bir ferdini yaratan bir kudretin hükmü bütün kainata cari
Hükmü. Tabii. Çünkü kainatın onun arkasını koyacak ki arının arkasını arı da bal yapsın. Ha.
ve nafiz olması lazımdır.
Nüfuz edecek yani ona. Ha.
Zira o bal arısı kainatın unsurlarına numunedir.
He. Kainattaki elementlerden onda var. Elementlerden değil mi? Süzülmüş kainattaki. Kaç element varsa vücudunda bilemiyoruz. Bir böyle süzmüş değil mi? Her şeyde Allah hayat vermiş. Meleklerden semeklere. Ona da hayat vermiş. Muhyi isminden de bir cilve var onda. Her şeye görme vermiş. Basir ismini tecelli etmiş. Onda da Basir ismini bir derece tecelli ettirmiş. Bir de böyle hulasa oluyor yani. Değil mi? Kainata tecelli eden isimler onda da tecelli ediyor. Kendi çapında. Çünkü görme bir mucize yani. Cebrail'e de Allah görme vermiş. Efendim söyleyeyim, Hamsi'ye de vermiş, Arı'ya da vermiş, bize de vermiş. Allah. Heh.
Eczasını kainattan alıyor.
O maddesi itibariyle. Heh.
Halbuki vücut sahasında mahal ve makam yalnız ve yalnız vacibul ehada mahsustur.
Yani gerçek varlık vücut o demek. Var dendi mi o akla gelir yani. Hakiki vücut odur yani. Ha, tabii. Üstad ne diyor? Vahdet vücut anlatırken vacip vücudun vücuduna nispeten başka şeylere vücut denilmemeli. Ne güzel. Tam ortayı bulmuş yani. Hem vahdet vücudu reddetmiyor hem de kabul etmiyor. Nakıs meşreptir diyor ama bazıları gibi itiraz etmiyor. Ve tevil ediyor yani. Ne demek istemiş Muhyiddin Arabi Hazretleri? Allah'ın varlığına göre başka şey var denmez. Öyle demiş diyor yani. Yoksa kainatı inkar etmiş değil demek istiyor Üstad. Evet.
Eğer eşya kendi nefislerine isnat edilirse her bir zerreye bir uluhiyet lazımdır.
Yani ne? Nefsin isnat demek yani kendi kendini yapmış olmak. Nefsin isnat o yani. Tabii. Şimdi ben varım da ben kim yaptı? Kendi nefsimi isnat ettim mi nasıl olacak bir iş yani Allah? Yani insan vicdanı biliyor ki arkadaşlar. Hepimiz zaten inanıyoruz başka da. Umumi konuşuyoruz yani. İnsan vicdanı biliyor ki ben kendimi yapmadım. Ne var bunda yani? Ha? Öyle mi?
Evet.
En akıllı da kainatta ben, bana göre. Ben kendim yapamazsam <laughs> ağaç kendini hiç yapamaz. Ben kendim yapamazsam koyun kendini hiç yapamaz. Ben kendim yapamazsam deve kendini hiç yapamaz. Demek ki kimse kendini yapmış değil. Nereden belli? Benden belli. Ben kendim yapmamışım. Allah. O kadar açık bir delil ki yani. Her şey de yapılmış. Kimse kendini yapmamış. Ama sana bir formül çöz bunu. Var mı işiniz matematikçi? Muhammed sen necisin? He? Ha bak bu denklemi çözeceksin. Çöz bakın buradan ne çıkıyor? <laughs> Her şey yapılmış, kimse kendini yapmamış. Ne çıkıyor buradan? Allah'ın birliği çıkıyor. Allah.
Evet.
Mesela Ayasofya'nın bahanesi inkar edildiği takdirde her bir taşı bir Mimar Sinan olması lazım geliyor.
Yani o kadar sanat olacak. Mimar Sinan kadar sanatkar olacak ki. Evet. Yoksa Ayasofya'yı yapan başka.
Öyleyse kainatın sani olan delaleti, kendi nefsine olan delaletinden daha vazı, daha zahir, daha evladır.
İsmi Zahir'in bir manası bu işte. İsmi Zahir'i Üstad anlatıyor burada. Yani İsmi Zahir'in manası Allah'ın varlığı, efendim söyleyeyim, eşyanın varlığından daha zahir Allah'ın. Evet. Eşyanın isminin tecellisi. Yani Usta'nın kendi misaliyle güneşin varlığı aynadaki ışıktan daha zahirdi. Çünkü onun ışık da oradan geliyor. Değil mi? Öyle olmuyor mu?
Evet.
Allah'ın güneşin varlığı aynadaki ışıktan daha zahir değil mi? Çünkü ışık oradan geliyor. Ha. O ışık ben işte, sen. Varlık ışığı. Değil mi? Varlık, vücut ışığı. Bu vücut nereden geliyor? Vacib vücuttan geliyor. Vallahi Allah'ın varlığı bizim varlığımızdan daha zahir. Daha zahir. İşte bu Allah'ın zahir isminin manası bu. Zahir. Yani güzel bir ifadesi var. Elmalı Hamdi Efendi'nin evvel ahir zahir batın anlatırken diyor o her şeyden sezilir zahir, hiçbir şeyle bilinmez batındır diyor. Her şeyden sezilir zahir. Yani neye baksan Allah görünür. Değil mi? Hiçbir şeyle bilinmez batındır. Hiçbir şeyde benzemez. Mahiyet hiç mahiyete benzemez. Güzel bir ifade. Evet. Bu da onu anlattı Üstad. Zahir ismini anlattı. Ha.
Öyleyse kainatın inkarı mümkün olsa bile saniyin inkarı mümkün değildir.
O kısa bir şey anlatma.
Nokta, gafletten neş'et eden dalalet pek garip ve aciptir.
Dalalet senin fikri sapıklık demek. Dalalet o. Fikren yanlış yola gitmeye dalalet deniyor. Dalalet. Fikren yanlışlık. Bütün sapık dalalet fırkalarından tut, bütün felsefi cereyanlardan tut, bütün efendim, bütün batıl ilahlara tapmaya kadar hepsi dalalet oluyor. Sapık.
Evet, gafletten neş'et eden dalalet pek garip ve aciptir. Mukareneti illiyete kalbeder.
Mukarenet yakınlık. Yakınlığı illiyete. Yani sanki o yapmış gibi. Misal gelecek mi bakalım?
İki şey arasında bir mukarenet olursa, yani daima beraber vücuda gelirlerse, birisinin ötekisine illet gösterilmesi o dalaletin şe'nindendir.
Yakınlık yani. Ha, şimdi daima meyve ağaçtan almıyor muyuz?
Evet.
Daima meyve ağaçtan alıyoruz. Hep böyle olunca sanki ağacı meyve ağacı yapmış gibi oluyor.
Mukarnet var. Mukarnet yakınlık. Daima meyveyle ağaç arasında mukarnet var. Sürekli böyle olunca o zaman sanki ne oluyor? Ağacı meyve ağaç yapmış gibi. Şimdi devam et.
Halbuki devamlı mukarenet illiyete delil olamaz.
Halbuki ha. Halbuki devamlı mukarnet illiyete delil olmaz yani. Sürekli mukarnet oldu mu? Belli ki bu bir kanun yani. İlliyete delil olmaz. O kanunu kim koymuşsa yapan o. Değil mi? Daima elma ağaçtan alınır. Öyle değil mi?
Evet.
Bu daima böyle olunca, daima olunca bu şey olmuyor. İlliyet olamıyor yani. Hani bazen yapacak, bazen yapmayacak ya. Hani diyorsun ki bugün böyle oldu hani. Öyle mi? Evet. Mesela diyelim daima başımıza saç bitiyor hani. Bu gösteriyor ki bu bizim işimiz değil. Başımıza saç bitiyor. He? Daima çünkü böyle hani. Öyle mi? <laughs> Ha, bir gün baksak ya alnımıza saç ekmişiz hani. Desin ya bunu kime ektirdin? Çünkü da öyle bir şey yoktu daha önce. Ama başla saç arasında mukarenet var. Sanki saçı baş yapıyor gibi. Sanki elmayı ağaç yapıyor gibi. Sanki dünyayı güneş döndürüyor gibi. Öyle değil. Hepsini yapan Cenab-ı Hak. Daim mukarenet illiyete delil olmasa.
İlliyete delil olamaz.